Kıymetli öğrenciler merhaba. Dersimiz güvenlik tedbirleri, dersimizin konusu ise tutanak. Her zaman olduğu gibi dersimize bir tanımla başlıyoruz. Tutanağımızın tanımlıyoruz. Tutanak herhangi bir iş veya olay sonucu yapılanları, elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin bir düzen halinde yazılı hale getirilmesidir. Tutanağımızın bölümleri var. Bu bölümleri ve bu bölümlerin de neler yazmamız gerektiğini izah ederek devam ediyoruz. Tutanaklarımızda başlık, giriş, gelişme, sonuç, tarih, saat ve imza olmak üzere 6 bölüm bulunuyor. Şunu bilelim, tutanaklar her zaman başlık atıldıktan sonra tarih ve saatle başlar, tarih ve saatle biter. Başlık nedir? Başlık olayın mahiyetini belirtmek amacıyla tutanağın üst orta bölümüne büyük harflerle yazdığımız işte yakalama, arama, efendim, suçüstü tutanağı şeklinde belirttiğimiz kısımlardır. Bu tutanağın bölümlerinden ilkidir. Peki giriş bölümü? Giriş bölümünde tutanağın hangi konuda tutulması gerektiğini gösteren ve hazırlayıcı bilgilerden oluşan bir bölüm hazırlıyoruz. Olayın gerçekleştiği zaman dilimi, yeri ve olayın öğreniş şekli mutlaka burada belirtiliyor. Ne diyor? İşte bana ihbar geldi veya kendim gördüm. Nasıl gördüm? Bunları giriş bölümüne yazacağız. Gelişme bölümünde ise olay ve olayla ilgili yapılan işleme dair kişilerin açık kimlikleri, olayın meydana geliş şekli, olayın ispatına yarayacak iz ve deliller ve olay hakkındaki iddia ve beyanların yer aldığı bölüme gelişme bölümü diyoruz. Sonuç bölümü ise tutanağın en sonuna bunun tutanak olduğunun belirtilmesi. Ne demek? İş bu tutanak tarafımızdan birlikte imza altına alınmıştır şeklinde sonuç bölümünde yazdıktan sonra mutlaka en sona tarih ve saat, yani o tutanağın bittiği tarih ve saati ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Gelelim imza bölümüne. İmza bölümüne olay ve yapılan işlemde adı geçen müşteki, mağdur, zanlı, şüpheli ve benzeri kişilerin isimleri ve ünvanları, durumları yazılarak imzalanır. Tutanakta en az iki resmi görevlinin imzası bulunur. Peki şüpheli şahıs tutanağı imzalamak istemedi. İstemezse biz burada zorla imzalatmaya çalışmayız. Deriz ki imzadan imtina etti. Ne diyormuşuz? Tutanağı imzalamayan kimseye İmzadan imtina etti şeklinde tutanaktaki isminin ve durumunun hemen altına işte Ali Yıldız şüpheli alta imzadan imtina etti şeklinde notumuzu düşüyoruz arkadaşlar. Başlıca tutanak çeşitlerimiz, bizim tutabileceğimiz tutanakları şöyle söyleyeyim size. İşte bir ihbar tutanağı, suçüstü tutanağı, yangın yeri tutanağı, efendim nöbet devir teslim tutanağı, arama, yakalama, emanet alma veya teslim tutanakları gibi tutanakları tutarız. Özel güvenlik görevlileri arkadaşlar, tanık, mağdur, müşteki ifade tutanakları tutamazlar. Özel güvenlik görevlileri bir teşhis tutanağı tutamaz. Olay yeri inceleme veya tespit tutanağı tutamaz. Bunları niye söylüyorum size? Sınavlarda özel güvenlik görevlilerinin tutacağı tutanakların arasında bunlar yer almış. Tabi bunlar yanlışlıklar. Bunlara hassasiyet gösterelim, dikkat edelim. Tutanak haricinde kısaca rapordan da bahsedersek, raporda herhangi bir iş veya olay sonucu elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin bir düzen olarak amirlere rapor edilmesi, anlatılması. Diğer bir tarif tanımla görev sıramızdaki gözlemlediğimiz hususların amirlerimize, üstlerimize bilgi verilmek suretiyle onların değerlendirilmesini sağlamaktır. İyi günler diliyorum. Bir dahaki dersimizde buluşmak üzere.